Merhaba arkadaşlar. Hamit şimdi slime oynayacak. İçine birazcık sim koyacağız. Aç bakalım bir.
Oradan sen. Ama bir de bu mor.
Evet, mor renginde. Ben yardım edeyim mi?
Evet.
Bakalım bir.
Ver.
Ay çok güzel mi?
Bakayım. İlk bir dümdüz yaparım ben.
Evet, sen yap, ben de.
Onu.
<laughs> Güzel miymiş?
Hı hı. Ver. Ver bakalım şunu.
Ah, dur anneciğim, ben dökeyim.
Ver ver. Öyle sen çekersin.
<laughs> Karıştır bakayım. İyice iyice karıştır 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 karıştır.
Çırt çırt gibi.
Çıt çıt gibi değil mi?
Hı.
Evet, ez. Ay çok güzel. Şekil de verebilirsin. Düz yap, şekil de verebilirsin.
Evet.
Bakayım ne şekli verdin.
Tamam.
<laughs> Çıkamadı. Bakalım bir. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bakayım. Ay çok güzelmiş.
Ay.
Birazcık da oyun hamuruna sim dökelim.
Ver bakalım.
Değişik bir şey.
Az koy ama.
Çok az koyacağım. Neredeymiş?
Yeter, yeter, yeter.
Oo çok oldu. <laughs>
Hemen karıştır, karıştır.
Karıştır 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 karıştır.
Buradaki simlerden de alalım. Hoppa. Sim hamuru.
Evet, sim hamuru oldu.
Elim gitti.
Sim hamuru. Şundan böyle temizleyebilirsin. Bundan böyle.
Anne, anne, anne.
Efendim. Şöyle bak.
Hamur sim oldu, sim.
Bak ikisi de hamur, ikisi de sim oldu. Ne oldu? Ne oldu? Tamam, gel gel gel.
Ah, ah.
Eymen de oynamak istiyor. En iyisi biz gel.
Size bir şey göstereceğim burada.
Al.
Bir de onun şey vardı.
Getir onu.
Bakın.
Arabası var. Hamit arabaları da çok seviyor.
Şimşek mahkum. Şimşek mahkumdu.
Al. Al.
Şimşek mahkumu da güzel.
Nasıl? Güzel mi Eymen?
Gül otur. Otur.
Bakayım arabana. Hamit'in arabası.
Şimşek mahkum.
Şşt. Neymiş?
Şimşek mahkum.
Ne güzel ses çıkıyor. Bak.
Biraz daha dök. Güzel sesler çıksın.
Bak şöyle. Ah, şekillendirebilirsin sen bunu.
Sen bunu alsana. Lan dök.
Ver.
Eymen bakayım hamuruna.
Eymen sen bunu bir simler yap.
Kaçtı. Ben de bundan yapayım hadi.
Bak burada sim.
Elimiz hep sim oldu.
Bir şey olmaz. Parlar artık ellerimiz.
<laughs> Hadi oynayayım bakalım.
Çok mu değil. Ben bunu defterime yapıştıracağım.
Evet, etiketi varmış. Yok bir şey, yok bir şey. Hadi oyna onunla. Abisi kurtar onu. Bak. Gördün mü?
Balon yapayım mı şimdi?
Yap bakalım. Oluyor mu?
Tamam.
Aa.
Bir.
<laughs> Aynısını yapıyor senin. <laughs>
Lan öyle yapma. İşte öyle yapsın Eymen.
Hadi kapatalım videoyu.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Bye bye.
Bay bay.